Evet, yine War Dogs oyunuyla beraberiz. Şimdi unutmamanız gereken olaylardan biri şu, biraz video hızını hızlıya aldım. Oynarken biraz hızlı hareket edecek. Çünkü sıkılmayın diye hızlı bir şey yaptım. Şimdi birinci bölümü gördünüz. Birinci bölümü oynayacağız. Hepsini uzatmayacağım. Şimdi hareket ederken şu sağ taraftakini ileri çekiyoruz. Ve ileri doğru hamleyle kalkışı sağlıyoruz. İleri, sağa, sola. Hedefi gördüğünüzde kırmızı daireyle salınıyor ve oraya sağ taraftaki kurşunlara basarak ateş edip vurabiliyorsunuz. Sağ sol yapabiliyorsunuz. Durun. Aşağı kaydın, o kare yandığı anda kilitliyor bakın. Yandı ve kilitledi. Bastığınızda onu bırakmıyor zaten. Sizin uçağı kontrol etmenize çok da gerek yok. Gördüğünüz gibi şimdi geri dönelim. Arkada bir tane yer kaldı. Evet, yukarıda yazıyor zaten hangi görevleri uygulamanız gerektiğini. Şimdi iniş yapacağız. İnişte biraz indiriyoruz, iyi alçalıyoruz ve duruyoruz. Bu biraz zorlayabiliyor. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz ama el ayarı tutulduktan sonra oynuyorsunuz. Şimdi burada bombalandık. Kalkacağız. Evet. Kalıp vuruyoruz, kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi parçalara dikkat ediyoruz. Evet, şimdi ileride diyor ki, bu arada yukarıdan da mesajlarım geliyor. Evet. Gördüğünüz, Allah kahretsin, yaklaştığım kilitlediği için hani vurmaya çalıştığınız zaman uçak çakılır yani. Hani oraya bir yanmaz uçak çakılır. Kalkmak zorunda kalırsınız. Şimdi uçak gemisinden kalkıyoruz. Buraya iniş yapmayı çok seviyorum. Çünkü defalarca inememişliğim var. Şimdi denizaltını orada gösterdiği yere basarak yapıyoruz. Burada önemli olan bu çizgi biraz daha gemiye yakınken ateşlememiz gerekiyor. Sol üst köşede de zaten bombanın patladığı belli oluyor. Evet, tekrar bir tane daha olması lazım buralarda. Evet var. Şimdi gidiyoruz.
Biraz hızlanalım. Yukarıda hızlanma çubuğumuz var. Hani nitro gibi düşünün. Ama kısa süreli. Evet. Mesela fırlattım. Biraz uzak fırlattım ama bu patlatacak mı bilmiyoruz. Bir tane daha yakın fırlattım. Garantiye aldım. Gerçi diğeri de aynı anda patlamaya yaradı. Şimdi iniş mi yapacağız? Yok, başka yerleri patlatacaktık galiba. Evet. Şimdi biraz evet bunları patlatacağız. 3 tane arka arkaya. En arkadakini hedef aldı. Öndekini alacağız, alamadık. Geri döndük. Dönelim. Normalde siz vururken bu kadar kolay patlamayacaklar. Ben uçağı biraz geliştirdiğim için şu an kolay patlıyor. Evet, bu iki tane uçak var. Bunları patlatmam lazım. Benim bölgemi bombalamaya gidiyorlar. Evet. Patlat. Dur bakayım, şunu hemen patlatmayayım. Biraz arkasına kadar yaklaşabileceğim mi? Haydi hızlan. Heh. Allah, çarpacağız. Ah, şimdi arkaya geçeceğiz. Pervaneleri durdurdum. O beni geçsin istiyorum. Nerede? Geçti. Neyse, patlatayım da uğraşmayayım şimdi. Evet, geri dönüyorum. Şakirler evet geliyor. Bu oyunu oynayın gençler. Güzel oyun. Özellikle çoklu oyun modu çok güzel. Yani bu oyun biraz, buralar biraz olayı öğrenmeye yönelik ama çoklu oyun modu güzel. Benim hoşuma gidiyor. Güzel oluyor yani. Evet. Yine bir mesaj daha geldi. Right. Allah. Evet. İn aşağı. Güzel güzel. Hadi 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 hadi. Yapma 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 yapma. Evet. Vur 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 şimdi. Güzel. Vurduk. Ateş ediyorum. Harika. Buraya iniş mi yapmam gerekiyor? Bir bakmam lazım şu anda. Evet. Hop, kalkan bir uçağa vuruyoruz. Basit burası zaten.
Seviyor musunuz bilmiyorum uçak oyunlarını ama harika bence. Ben bayılıyorum. Gördüğünüz gibi birinci bölüm bitirdim. Burada ikinci, üçüncü bölümler var. Burada size bak sevdiğim bir bölüm var. Burayı göstereyim. Burada çok zorlanmıştım. Yani en zor, çok zorlandığım bölüm buraydı. Bayağı bayağı patladım. Şimdi kolay atlatabilirim belki çünkü uçağımın özellikleri sona dayanmış durumda. Şimdi en sevdiğim yerde burası. Tabi bu fanteziyi ben kendim yapıyorum. Köprünün altından geçme fantezisi. Evet. Evet şimdi. La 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 la. Şimdi tam şunu üzerine geldiğinde basıyoruz ama çok yakın olunca da badamladı ama şu an bana bayağı zarar verdi. Uçağın sağ tarafı iflas. Bir sol kanat kaldı yani. Evet üstünde bas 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 bas. Bas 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 bas. Hop patladı. Şimdi bir de tam sol tarafta var. Hep bunu patlatıyordum da burada bir gidiyordum. Evet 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 evet. Ne varsa basıyorum şu anda. İşte bu be. Demek ki uçağın bombaları biraz geliştiği için güzel olmuş, evet. Diyor ki şuraya gidin ve oradaki havaalanındaki bombardımanları patlatın diyor. Şu an gidiyorum. Evet. Şimdi şunu vuralım. Ah yapma be. Tam ortadan. Lan arkadaş. Lan. Lan. Diğerini patlattım. Solda gördünüz. Vur. İşte bu. Patladım. Uf, bu ne ya? Kahretsin. Aynı yerden yine başladık. Evet. O ilk bombayı yemeyecektim. Onu yedik var ya. Ne yazık ki bizi yedi işte o. Haydi evet. İn, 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 işte bu. Hadi dostum. Ah yine yedik ulan. Evet güzel vurabildim mi acaba onu? İşte bu be. Demek ki elim biraz hassasiyet kazanmış. Evet in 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 vur. Vur. İşte bu. Geldik. Vur. Of yine kötü yedik. İki tane bomba sağlıyorum ki biri tutmazsa biri tutsun diye. Tek bombam kaldı sıktım. İşte bu be harika. Şimdi diyor ki buraya diyor 7 tane bomba bırakın. Pat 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 hepsini bıraktım. Bakalım oldu mu? Oldu. Evet bu oyun ya genelde bu. Bu 4 bölüm geçersiniz zaten. Çoklu oyun kısmı da güzel. Belki bir iki tane çoklu oyun daha çekebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın gençler.